Kemal geldi mi? Ne durumdasınız?
Geldi. Seni bekliyoruz. Gelinlikçide ne işiniz var?
Annemleri oyalamak için girdim. Sema'ya gelinlik bakıyoruz. Yakında Rize'de düğünü var.
Tamam hadi gelin artık.
Of! Anneciğim. Hadi kalk gidelim. Vallahi olmadı üstüme.
Yavrum bir üstünde görseydim niye giymedin?
E, giyemedim, çok dar geldi. Küçücüğüm ama arkayı bağlayamadım. Anlamadım. Hadi gidelim.
Ha yani iki tane gelinlik bakmaya mı geldik buraya?
İki tane beğendim, onlar da olmadı. Kabin bir sıcak, çok bunaldım. Hadi anne gidelim.
Yani hayret bir şeysin. Çok delisin sen Gülbeyaz.
Size göre olan bedenini getirseydim. İstemiyorum. Çok pahalısınız. Ben kocama kıyamam. Gel anneciğim. Şuraya oturalım mı ya? Vallahi dilim tamam.
Daha ne sesi?
Ama dilim tamam kurudu sabahtan beri. Bir limonata içelim.
Zaten bu.
Hazır mısın?
Ya bence on iki falan.
Ya sizin bunların ne işi var ya?
Murat, ne oldu?
Ee,
Niye öyle baktın?
yo iyiyim. Sadece onların burada olmasını beklemiyordum. Biraz şaşırdım.
Ya o zaman çağıralım gelsinler. Doğru düzgün tanışamadık.
Şimdi ailesiyle ya. Sonra tanıştırırım ben sizi sonra, olur mu?
Peki.
Hadi bakalım. Hakkını verelim şu işin.
Seve seve.
Sema abla geç. Geç bakalım. Merhabalar, bize üç tane soğuk buz gibi limonata. Teşekkür ederim. Şimdi ferahlarız. Ben bir oturamadım ya. Anne kahretsin. Anne buradalar. Kim? Hemen gitmemiz lazım. Kalk kalk.
Nereye gidiyoruz kızım? Şimdi geldik daha.
Kemal Bey ile Aslı burada. Bir ilişkileri var ve bunu gizliyorlar ya. Bizi görürlerse utanırlar. Biz görünmeden gidelim.
Bir dakika ya. Nasıl ilişkiyi gizlemek bu böyle? Kızın elini tutuyor. Öptü.
Ya Kemal.
Ya bırak, bırak kızarım bak.
Üzülsem, sevinsem bilemedim.
Uy, ha bu bizim damat Murat değil miydi?
Ne? Evet, o.
Bu yanına kimdi öyle krita krita konuşan?
Alice. Diğer şirketin müdürü.
O bir de elini tuttu.
Ama yuh artık canım, ne alakası var?
Her şey iyi olacak. Bana güven. Hem burada hem Amerika için çok iyi olacak. Bana güven. Tamam mı?
Aa, Yaz. Emine teyzeciğim. Aa, tesadüfe bak. Tatlım, ne haber?
İyiyiz aşkım.
Ay Emine teyzeciğim. Nasılsınız?
İyiyim güzel kız, sen nasılsın?
İyiyim. Ay kusura bakmayın. Sizi gelip ziyaret edemedim. Çok yoğun şirket malum.
Aa, işinize bakın kızım siz.
Ha, e, biz de şey Kemal'le kahvaltıya gelmiştik.
Gördük el ele.
Ah Sema abla yapma.
Ha, e, hadi gelin beraber oturalım.
Yok sağ ol.
Aşkım çok sağ ol. Biz bir limonata içip kalkacağız zaten. Siz gerçekten rahat edin. Biz yokmuş gibi.
Ama olmaz ki böyle siz yokmuş gibi. Hadi.
Ah. Kemal de geldi. Ya ne oluyor?
Emine anneciğim nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Yoksa bu aile tanışması.
Yok canım.
Hayır bu olmaz. Kemal'le konuşmam lazım mecbur.
Sonra konuşursun. Hiç şu an hiç sırası değil bence.
Çok özür diliyorum. Gerçekten biliyorum yazda çıkan haberler bizden bağımsız gelişti. Çok mahcup oldum size karşı. Özür dilerim. Esma
Aşkım, gerilme ne olur. Emine teyze bizim de annemiz sayılır. Yani ilişkimizi herkesten saklayabiliriz ama ondan saklamamıza gerek yok. Emine teyzeciğim, gördüğünüz gibi işte bütün haberler yalan. Benim Kemal'imi kimseye kaptırmaya niyetim yok.
Biz daha fazla mahcup olmadan gidelim. Var mı bir isteğiniz benden?
Var. Kızımın arkadaşı harcama. Fena yaparım. Yakarım seni.
Emriniz olur, emriniz olur.
E, afiyet olsun, görüşürüz.
Görüşürüz Yaz kardeş.
Görüşürüz Kemal Bey abi.
Ben bir gideyim, selam vereyim. Malum Türk adetleri. <clears throat> Emine anneciğim.
Senin ne işin var burada?
Ben Smile Müziğin müdürüyle bir toplantıdaydık. Asıl sizin ne işiniz var ya? Siz neden buradasınız?
Öncelikle merhaba Muratçığım. İş konuşuyorsunuz. Dışarılarda.
El ele.
El ele.
Öncelikle el ele değildik ve biz zaten toplantılarımızı dışarıda da yaparız. Sen bunu biliyorsun Yaz.
El ele.
El ele. Muratçığım, canım benim gel bakayım şöyle. Ben seni şimdi burada ailemin yanında rencide etmek istemiyorum. Ama Alice kim? Canım benim kim? Üç gün önce tanıdığın kız ya. Oluyor mu? Olmuyor öyle şeyler değil mi?
Yazcığım, Alice'i tanımıyormuş gibi konuşma istersen.
Ha ben tanımıyorum Alice'i. Kimdir necidir bilmem. Ben seni tanıyorum. Kendine çeki düzen versen iyi olur.
E, tabii karıcığım da sen ciddi misin?
Benim şaka yapar gibi bir halim mi var acaba? Ha Murat? Ne işiniz var sizin el ele göz göze diz dize işmiş yok. Öyle iş mi olur? Kalkmış kadın Amerikalardan gelmiş milletin kocasını ayartmaya çalışıyor. Bak böğrünüzü deşerim ha.
Şişt, Gülmez. Yavaş, ayıp. Herkes bize bakacak. Çocuk iş toplantısındayım diyor. Allah Allah. Kendine dikkat et. Hayır beni de sinirlendiriyorsun. Celalleneceğim karıyı şimdi.
Ay aman Emine anneciğim, aman beni de hırslandırıyorsun.
Size.
Kadını da celallendiriyorsun, kadını da celallendiriyorsun.
Çekilin. Sus. Susar mısın? Çekil lavaboya gideceğim.
O zaman ben de toplantıya döneyim Emine anneciğim. Bir ihtiyacın olursa ben buradayım zaten.
Sağ ol canım, sağ ol. Hadi. Dikkat et, gözüm üstünde.
Tabii.
Ay dur, telefon çaldı be. Ablan arıyor.
Ya inanmıyorum ya, inanmıyorum. Bak iş teklifi aldım, hemen duymuş gibi aradı ya. Ben bu kadından ben size bir şey yapamayacak mıyım ya?
Alo. Buyurun Dünür Emine Hanımcığım.
Dünür, bak hani atalarımız çok güzel söylemiş değil mi? Büyük lokma ye, büyük söz etme demişler.
Ne demiş? Türkçe meali nedir? Açalım biraz, anlamadım.
Açıklayayım canım. Sen benim evime geldin. Benim kızıma çok kötü sözler söyledin. Kemal'le olan dedikodular yüzünden. Ama ne oldu? Bak gördün şimdi olanları değil mi?
Ay evet anladık, tamam, yalan habermiş. Ne yapayım yani, özür mü dileyim Yaz'dan kızınızdan?
Evet. Özür dileyeceksin. Benden de özür dileyeceksin. Ben senin yüzünden masum çocuğa çok kötü davrandım. Hani yani gözümle görmesem inanmayacağım.
Ne gördünüz?
E canım Kemal'le Aslı'nın sevgili olduğunu görmesem, yani el ele öpüşüp koklaştığını görmesem inanmam.
Kemal ve Aslı mı? Öyle bir şey mümkün değil. Olsa ben bilirdim. Kemal'le Aslı birlikte olamaz, mümkün değil.
E ama ben şimdi gözüme mi inanayım, sana mı inanayım Dünür?
Emine Hanımcığım, bakın çocuklar en son üniversite yıllarında sevgiliydiler. Ama ondan sonra iki cihan bir araya gelse Kemal'le Aslı'nın bir araya gelmesi mümkün değil. Alo, alo. Emine Hanım.
Ha, öyle diyorsun yani.
Ay evet öyle diyorum. Ayrıca öyle bir şey olsaydı ben bilirdim. Kemal benim oğlum sayılır. Elimde büyüdü, daha sabah beraberdik. Öyle bir şey olsa bana söylerdi ilk. Ay ne oluyor böyle kuzum ya?
Vallahi ne oluyor bilmiyorum ama pek hayırlı bir şey olmuyor ya. Taksi! Boş musunuz? Bir dakika.
Ay bunların hepsi zır deli. Gerçekten. Aman neyse ne. Bekle beni Orta Doğu. Bekle beni Dubai. Geliyorum ya Habibi. Taksi.
Merhaba, merhaba.
Yazcığım nasılsın?
İyi, ne yapıyorsunuz burada?
Çok iyiyiz, harikayız.
Harikasınız, ne güzel.
Aynen. Zaten Murat'cığım artık bizimle çalışacak.
Hı?
Yani Smile Music transfer etti sayılır. Kutluyoruz.
Neden böyle bir şey yaptın?
Öyle gerekti.
Öyle gerekti. Anladım.
Gülbeyaz, bu Kemal'le Aslı sevgili mi değil mi?
Sevgililer anne işte gördün. Allah Allah.
Doğruyu söyle.
Ya el ele çıktılar ya.
El ele çıkmak yetmez. Murat da burada. Sen bana oyun mu kurdun?
Anne yok ne oyunu. Murat da burada dediğin gibi. Hep gelirler buraya. E, tesadüf hepsi.
Ama Neriman Hanım öyle demiyor.
Ne diyor anne ya?
Bunlar sevgili diyor. Onlar üniversitede sevgiliydi diyor. Dünya bir araya gelir ama onlar bir araya gelemez diyor.
Üniversite mi?
Evet.
Anlamadım ben.
Evet. Üniversitede beraberlermiş. Sevgiliymiş yani. Çok iyiymiş araları. Büyük aşk. Sevgili. İkisi.
Ben Murat'a bakayım.
Dersen git.
Kemal'le arkadaşlığımızı biliyorsun. Yıllar geçince birbirinin her şeyi oluveriyorsun.
Bak, tamam. Son kez soruyorum. Kemal'le ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı? Biliyordun.
Yaz, hayır. Yaz. Yaz.
Dokunma.
Yaz.
Siz bana yalan söylediniz.
Anlamadım tatlım, ne yalanı?
Ne zaman söyleyecektiniz sevgili olduğunuzu? Ha? Sen benim dostumdun. Sen benim arkadaşımdın ya. Ben sana her şeyimi anlattım, içimi açtım, en özellerimi söyledim. Ben sana Kemal'i anlattım. Niye yaptın ya bunu bana? Bana bunu sen niye yaptın?
Yaz çocuktuk çok
Yaz.
O pijamalar, fotoğraflar.
eskiden.
Ben, ben salağım. Ben aptalım ki size inandım. Ne kadar zekalıymışım hiç anlamadım bile.
Yaz, bak bir izin ver anlatayım. Çok eskidendi, yaşandı ve bitti.
Bitmemiş. Bitmemiş.
Yaz bir dinler misin? Bitti diyorum.
Aslı bitmemiş. Ya gözümle gördüm diyorum. Ben de diyorum ne güzel oynuyorlar ya.
Gülbeyaz.
Ne kadar güzel oynuyorlar. Hepsi gerçekmiş. Kandırılmışım ben.
Gülbeyaz.
Yeter. Yeter, üstüme gelmeyin artık. Hepinizden bunaldım. Hepinizden bıktım. Ben en çok sana güvenmiştim.
Yaz.
Hepsi boşunaymış.
Yaz çocuktuk.
Hiçbirinizi görmek dahi istemiyorum.
Ulan koşsana karının peşine damat.
Damat.
Karının?
Damat?
Yaz. Yaz dur dinle beni bir Yaz. Yaz. Yaz dur ne yapıyorsun tamam. Gelmiyorum.
Tamam gelmiyorum. Özür dilerim.
Murat. Murat damat ne demek? Yaz'la senin aranda ne var?
Yaz'la benim aramda sen varsın. Kardeşim dediğim sen.
Allah Allah. Neredeler bunlar ya? Gelmediler mi? Ay anahtarım var benim ya. Hey Allah. Aa Yaz.
Abla para.
Ha, para. Al abi.
Para üstü.
Ben alayım para üstüne. Allah Allah. Teyzeciğim ne oluyor ya? Ne bu halin? Ha, Neriman Hanım'ın söylediklerini duydun değil mi?
Teyzeciğim lütfen çıkar mısın?
Ne oluyor ya? Korkutma beni.
Bak, kalbini kırmak istemiyorum, seni üzmek istemiyorum. Lütfen çık, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Niye ya? Ne oluyor?
Teyzeciğim çıkar mısın? Hadi.
Tamam ama bak neye sinirlendiysen sakin ol, tamam mı?
Senin haberin var mıydı bundan?
Sence haberim varmış gibi tepki verdim mi? Ayrıca ben anlamadım yani. Evliler mi, evlenecekler mi, ne yapacaklar? Zaten benim kendi derdim bana yeter şu an.
Ne? Kemal'cim farkında mısın bilmiyorum ama Yaz bizi öğrendi. Ve ben ona ne diyeceğimi bilemiyorum.
Asıl ben ne diyeceğim onu bilmiyorum.
Kemal Bey nereye gidiyoruz?
Esat beni eve bırakır mısın?
Ne ve Aslı bir fikir ver konuşalım.
Kemal'cim sana verebilecek bir fikrim maalesef yok şu an. Ben biraz eve gidip yalnız başıma kalmak istiyorum. Hatta en iyisi ben burada ineyim, siz devam edin.
Aslı nereye gidiyorsun? Tamam, devam et. Belli ki yalnız kalmak istiyor.
Oh, şu bant olayından bir kurtulamadım Fadime ya.
Of of aman.
Ablacığım hoş geldiniz.
Hoş mu bulduk bilmiyorum. Gülbeyaz nerede?
Vallahi geldi çıktı odasına kapattı kendi. Ben de anlamadım ki ne oldu?
Ne olacak ya? Biz kafeye gittik bir şeyler içelim diye. Bu Yaz'ın arkadaşı Aslı var ya, onu Kemal'le el ele gördük.
Evet. Ee?
E onlar orada oturuyor, biz burada oturuyoruz.
Öteki masaya da damat Murat başka bir kızla mı?
Aa, bir dakika. Nasıl bizim Murat, damat Murat?
Bizim Murat'tan başka damat var mı?
Ay ablacığım ben ne bileyim, ben şaşkınlıktan ne dediğimi biliyor muyum acaba sonra?
Neriman teyzenin dediklerini ablam Gülbeyaz'a dedi. Sonra bu bir delirdi. Bir bozuldu.
Biz de anlamadık ne oldu yani.
Ben hazırım. Hadi gidelim Rize'ye.
Kız aa ne Rize'si ya, delirdin iyice sen de, bakar mısın? Bir tek kendini düşünüyorsun.
Bana ne ya? Ben artık kendimi düşünüyorum sadece. Herkes kendini düşünsün.
Hmm, daha önce çok düşünüyordun yani.
Kocandan mı düşünmeyeceksin Gülbeyaz?
Sema abla kocan kocan deyip durma. Niye anlamıyorsun diye bak benim kocam.
Aa sen bir çeneni kapatır mısın? Bir aklını başına topla ya. Şu kadını nasıl üzüyorsun? Sen iyice asi bir genç kız oldun, çıktın başımıza ya. Şu kadını birazcık dinlesen. Bu da ana be, ana bu. Şunları ver bakayım, çık Rize'mize diyor bana.
Gülbeyaz, senin kocan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.